Selamün aleyküm dostlar. Bugünkü konumuzla ilgili ilk önce videoyu izleyelim.
İşte hem demokratik gelişimi sağlamak, hem yeni bir anlayış getirmek için ortaya çıkan altılı hükümet tertemiz bir sayfa açmak istiyor. İşte bu tertemiz sayfayı zaman zaman bozmak isteyenler oluyor. Bunlardan bir tanesi Kandil. Kandil sürekli olarak altılı masanın işini böyle zora sokacak açıklamalar yapıyor ve amacı kirletmeye çalışıyor. Net bir şekilde söylüyoruz. Kandil'i de başlarına yıkarız. Kandil'e de karşıyız. P K K'ya da karşıyız. Açık açık söylüyoruz. Bizleri onlarla korkutamazsınız. Halkımızı da inandıramazsınız. Eğer bölücülükten bahsedilmek isteniyorsa, bakın H D P ayrı seçime gidiyor. Bölücülükten bahsediliyorsa, Hüdapar'ın programını okuyun. Hüdapar'ın programını okuyun. Onlarla birlikte seçime nasıl giriyorlar, işlerine nasıl sildiriyorlar? Önce onun cevabını versinler. Devletin milli güvenliği, milli güvenlik politikası, dış politikası, bunlar giderse bitermiş. Hayır, iyi yapılan her şeyle gurur duyuyoruz. Türkiye'nin menfaatini ve haklarını her ortamda korumaya elbette devam edeceğiz. Bundan da hiç kimsenin şüphesi olmasın. Bunun teminatlarından birisi Mansur Yavaş'tır, bir diğeri Sayın Genel Başkanımızdır, diğer beş parti genel başkanıdır. Hiç kimsenin endişesi olmasın.
Bu videoda da gördüğünüz gibi halen kamu görevinde olan, evet belediye başkanlığı görevinde olan ve aynı zamanda siyaset yapmaması gereken, halen aktif olarak bir işi olmasına rağmen kalkıp altılı masanın siyasi politikalarını yürütüyor. Hüdapar için laf söylerken kendileri aslında Hüdapar'ın H D P'den ayrılmış bir sağ parti olduğunu dahi saklamaya çalışıyorlar. Bunu istedikleri kadar farklı lanse etmeye çalışsalar da H D P ile anlaştıkları on maddelik tutum belgesi ve aynı zamanda özerklik kabulü her şeyi ortaya açıyor. İmamoğlu Tokat'a gitmiş, almış eline mikrofonu atıyor. beş yılın sonunda İstanbul'un gelmiş geçmiş en iyi belediye başkanı kendisi olacakmış. İstanbul'un gelmişini de, geçmişini de, geleceğini de perişan eden kişi söylüyor bunu. İstanbul'a uğramayan turist Ekrem söylüyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni iki bin yirmi iki itibariyle yaklaşık yedi buçuk milyar lira borca sokan Ekrem. İstanbul batıyor, haberi yok. Umurunda da değil zaten. Devasa reklam bütçesinden façayı düzeltebileceğine inanıyor. Aynı zamanda Kılıçdaroğlu katıldığı bir iftar programında almış eline mikrofonu vaaz veriyor. İslam dini şöyle yüce bir dindir, İslam ilime, bilime şöyle önem verir, Filistin davamız kutsaldır, alimin ölümü alemin ölümüdür, İslam birliği kuralım. Daha neler neler. Seyyid, Mücahit, Hafız Hacı Kemal Efendi. Komedi değil de ne? Temel Karamollaoğlu almış eline mikrofonu saldırıyor. İHA'ya saldırıyor, SİHA'ya saldırıyor, T C G Anadolu'ya, alayına. Hikayeymiş hepsi. Utanmıyor bir de. Merhum Erbakan'ın kemiklerini sızlatıyor. Canı sıkılıyor, Ayasofya Camii'ne sarıyor. Olmuyor Çamlıca'ya. Hızını alamazsa İHA SİHA'ya. Yazık gerçekten. Meral Akşener'i anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz zaten. Muhtemelen anlamıyorsunuz. Kimse anlamıyor. İyi Partililer bile. Soğan, seccade, kovan, takke, tesbih, iftar, sahur götürüyorlar seçim sürecini. Vizyon bu. Çap bu. Ne diyordu arkadaş? Erdoğan'ın karşısında tuvalet terliğine bile oy veririm. Peki şimdi ne diyor? Ana avrat dümdüz gidiyor. Milletvekili listelerinde FETÖ'cüleri görünce başka ne yapsın? P K K'lıları da görmüş. Atatürk düşmanlarını da, Cumhuriyet düşmanlarını da. Sanırım sokak ufak ufak uyanmaya başladı. on dört Mayıs'ta tuvalet terliğiyle kovalayacaklar bunları. Pensilvanya ve Kandil'de moraller bozuk. Ellerinden geleni yapıyorlar ama boş. FETÖ'cüler on beş Temmuz için dönüş bileti almışlardı ya. O biletler var ya, yandı. Kandil zaten yanıyor. Kül olması yakındır. Eline küçük bir soğan alıp kamera karşısına geçmiş. Yüzünde de son derece rahatsız edici bir bıyık altı gülümsemesi. Benim sevgili vatandaşlarım. Ne var? Asıl gündemimiz bu. Neymiş o? Kemal Bey'in elinde tutup kameraya doğru uzattığı küçük bir soğan. Evet, soğan. Kemal Bey, bakın bir daha ifade edeyim. Vatandaşın asıl gündemi bu diye tekrarlayarak çift dikiş attı. Gündemimiz soğan. Öteye beriye bakmayın. Erdoğan sizi kandırıyor. Gündemimiz soğan dostlar.
Erdoğan'ı seçerseniz soğanın fiyatı yüz lira olur. Bu Kemal Bey hakikaten çok komik bir adam. Komik, tuhaf ve itici. Küçük bir soğanın arkasına gizlenebileceğini düşünüyor. Ya da milletin o küçücük soğanın arkasında saklanan kendisini göremeyeceğini zannediyor. Deve kuşu misali. Bırakın her şeyi, soğana odaklanın diyor. C H P gerçekten el değiştirmiş. FETÖ'cüsü, P K K'lısı sevinçten halaya durmuş. Kandil'e, Pensilvanya'ya umut olmuş. C H P'liler, Atatürkçüler liste dışı kalmış. Kahraman silahlı kuvvetlerimize çocuk katili diye iftira atanlar seçilecek yerlerden listelere konulmuş. FETÖ muhipleri C H P listelerinde baş köşeye kurulmuş. Gelin görün ki Kemal Bey'in asıl gündemi soğan. Dahası beyimiz şöyle diyor. P K K iftiraları, seccade üzerinden din istismarı gibi türlü türlü tuhaf yapay gündemlerle sizleri kandırmaya çalışıyorlar. Kanmayın. Asıl gündemimiz soğan. Tamı tamına noktası virgülüne böyle diyor. Kemal Bey'in hiç utanması yok. P K K'nın siyasi uzantısı H D P ile iş tutan sanki başkası. Özerklik de özerklik diyen sanki başkası. Tüm K H K'ları affedeceğini söyleyen sanki başkası. Ama gündem her zamanki gibi soğan. Erdoğan bir daha seçilirse soğan yüz lira olurmuş. Yiğit kuru soğana muhtaç olurmuş. Bu zihniyet iktidara gelse soğan ekecek tarla bulamazsınız. C H P yandaşı yazar çizer tayfasının gündemi de Sadullah Ergin. Biri soğan diye bağırıyor, öbürü Sadullah. C H P'de isyan çıkmış, deve dişi gibi isimler liste dışı kalmış. Yerlerine P K K seviciler, FETÖ seviciler gelmiş. Kimin umrunda? Soğan da soğan. Kemal Bey diyor ki az kaldı iktidara geldiğimizde soğanı ucuza yiyeceksiniz. Bir aya kalmaz yeni mahsul çıkar, Kemal Bey dert etmeyin siz. Ucuzlar seçime kalmadan. Bırak sen soğanı da kahraman askerlerimize çocuk katili diyen o kadını nasıl vekil adayı yaparsın ondan haber ver. Ve onun gibi onlarcasını. Birileri de dümenden Sadullah Ergin'le uğraşıyor. Tabii yersen. İsteyene soğan, dileyene Sadullah. Bu arada sevgili Atatürkçü kardeşlerim, ulusalcılar, Kemalistler, milliyetçiler. Sahi Kemal Bey sizi niye liste dışı bıraktı? Kemal Bey soğanın cücüğünü kime yedirdi? Sizlere bu konu hakkında aktaracaklarımız bu kadar. Düşüncelerinizi yorumlarda ifade etmeyi unutmayın. Aynı zamanda destek amaçlı videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.